Bahar gelmiş, ak topraklar yeşermiş, ak gönülde doğan ümitler gibi, yükseklerde donan karlar erimiş. Sabrın karşısında zulümler gibi. Çağıl çağıl sular akar dağında, türlü çiçek açmış yurdun bağında, kuzular meleşir yayla çağında, güzel yarınları müjdeler gibi. Meyveye dönüştü nar çiçekleri, bahara işaret kar çiçekleri, ufukta boy verir nur çiçekleri, ülkümün güneşi doğuyor gibi. Tomurcuklar patlamanın çağında, bülbül gonca bekler gönül bağında, bahardan habersiz yurt ocağında, mahkum bahar bekler bülbüller gibi.